Tekrardan merhabalar efendim. Konukları açtım. Bakalım konuk olaraktan ilk konuğum kim olacak? Onunla beraber yarışacağız efendim. Başkent Ankara'dan selamlar efendim bu arada. Hoş geldiniz. Ne var ne yok? İyi misiniz? Ne var ne yok efendim? Başkent Ankara'yı soracak olursanız yağmur yağıyor. Evet. Güzel yağmur yağıyor. Yağmur başladı efendim. Gece de serindi, soğuktu. Evet, şu anda yağmur yağıyor. Başladı. Başkent Ankara'da efendim. Bilmiyorum farklı illerde de yağıyor mu? Herhangi bir bilgim yok. Ama Ankara'da ikamet ettiğimden dolayı Ankara'da efendim şu anda yağmur yağıyor. Ve konukları açtım. Bakalım efendim. Ee, ilk konuğum kim olacak? Bakalım. Şu an gönderiyorlar ama bakayım efendim ben de ee, bakıyorum şu anda. Evet. Kafama göre birisini bulursam efendim onu konuk olaraktan alacağım. Evet. Mersin'den selam demiş. Aa, Mersin'e de selamlar olsun Ankara'dan efendim. Vah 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 vah. O şekil demiyorum. Ben aşağıda misafir konuk olarak demiyorum. P K atacak olan konuk. Şu an bana gönderiyorlar. Fakat Elazığ'dan selam demiş. Ankara'dan da Elazığ'a selamlar olsun. Evet, P K atabileceğim bir konuk arıyorum. Yani gönderiyorlar da bakalım efendim. Bakalım. Sibel Baysal ayrıcalığı efendim. Bakınız efendim, yayın hemen keşfete düşüyor ve şu anda dört yüz otuz yedi kişi bende görünüyor. Bilmiyorum, gözlük almadığımdan dolayı. altı yüz otuz yedi de ben öyle gördüm herhalde. Evet. Umut seni sonra alacağım canım. Sonra alacağım Umut'cum seni. Sonra alacağım Umut seni. Evet, İbrahim gelmiş. Seni sonra alacağım İbrahim. Evet, şu anda efendim e, konuklar geliyor. Fakat Efendim. Bir tane konuk, aman konuk, çok özür diliyorum efendim. Konuk seçeceğim. Umut zaten benim e, e, dostum. Ondan sonra ona dedim ki sonra dedim alacağım seni ablam dedim. Aha. Evet, iki tane köpeğim var canım. Birisi Pekiniz, birisi de e, İngiliz e, Toy Terrier. Ha, onlar oynuyorlar efendim. Evet. Yok, birisi de... Ha, şunu alalım efendim.
Merhaba.
Benim
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Mehmet.
almamıştır.
Sesiniz kesik kesik geliyor bu arada.
Ya ben biliyorum çünkü telefon geldi ya. E, No'ya bastım, öyle oldu. Nasıl?
Ha, düzeldi ama şu an iyi.
Ha, öyle mi? Hoş geldiniz efendim.
Evet.
Nereden katılıyorsunuz? Ben başkent Ankara'dan Sibel Bay.
İstanbul'da.
İstanbul'dan. Ne iş yapıyorsunuz? Kuaför müsünüz? Güzellik e, uzmanı mısınız efendim?
Yok.
Çok bak.
Sağlık personeliyim. Şu an çalışmıyorum.
Evet, sağlık personelisiniz. Nerede efendim?
Çalışmıyorum şu an.
Ha, şu an çalışmıyorsun. Aa, bugün şey on dokuz Mayıs bu arada, on dokuz Mayıs Gençlik Spor Çocuk Bayramımızı da e, öyle miydi efendim?
Evet.
E, kutluyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ha, evet vallahi iyi oldu, vesile oldum gerçekten.
Sağ olun.
Evet, hanım kızımız güzel, şöyle bakımlı makyajlı görünce efendim acaba dedim güzellik uzman uzmanı mı dedim.
Teşekkür ederim.
Ondan dolayı değilmiş efendim. E, hastanede personelmiş. Saygı duyuyoruz efendim kendisine. Evet.
Ne canım? Kim Sema anlamadım.
Ha, Gençlik Bayramı. Evet evet, Gençlik Bayramı efendim. Hı hı.
Teşekkür ederim Sema. TikTok için.
Evet Robi'cim, ben de teşekkür ediyorum. Bakalım efendim, yirmi beşe yedi olaraktan gidiyoruz.
Hadi bakalım. Arkadaşlar tıklayın bol bol.
Diyarbakır yoluna,
Aslan Kral hoş geldin. Aslan Kral.
yoluna koydum düştüm koruna, le koydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Belalım, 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 belalım.
Çok güzel ses valla.
Aa, tabii de- yani güzel olmaz olur mu kız? Aa, aa, efendim e,
Ay o zaman dinleyelim, dinleyelim.
öyle mi?
Evet.
Aa, şu an e, Konya'dayım ama sen?
Ondasın. kırk bir on efendim. kırk bire on. kırk dört Malatya'ya geçtim efendim.
Evet.
Bakalım.
Beş tane gir lazım. Görevi yapalım.
Malatya. Malatya'nın bir şarkısı vardı. Neydi ya? Etek sarı sen etekten sarsan sarsan.
Harun hoş geldin Harun.
Kurban olan beydanın karsan karsan. Vay. Sordum sual ettim kimin yarsan lele yarsan. İşte böyle gidiyor efendim. Biz bilmiyorum nere.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, takip et beni e, canım benim bir tanem. Şu an yarı ismini görüyorum.
Yonca ismim.
Yonca, Yonca. Sibel ablanı takip et. Ben de seni takip alırım canım benim bir tanem. Benim chat'teki, benim chat'teki arkadaşlar, sevgili izleyicilerim, Yonca Hanımefendi'yi takip edelim.
Samet.
Kız sen de beni anons etsene orada.
Teşekkür ederim. Bendekileri takip edin arkadaşlar. Çok güzel ses, mükemmel.
Ha, sen de beni anons et oradan. Ay efendim elli bir Niğde'de, elli bir Niğde'de, el- e, Samsun'a çıktım vallaha.
Tabii ki. Fatih.
Bravo. Ay bir gözlük yok mu?
Hadi Samsun.
Yok mu bana? Bir şapka istiyorum.
Her yöreden şarkı var.
Gözlük istiyorum. Şapka istiyorum. Efendim atın bana, atın. Yoksa mendil alıp yani akşam şeye gideceğim ya.
Hadi bakalım.
Burada bir yer var. Oraya gidip oturacağım. Gerçekten. Ay efendim elli beşte bıraktılar beni Samsun'da. Bırakmayın, Samsun'dan çıkartın beni.
Ben de onda kal. on derenin oluyor.
Kız o dokuzu biliyorum da onu bilmiyorum. On herhalde şey Balıkesir. Bandırma, boş ver sakın aldırma. Kaçan büyük olur, kaçamayan ızgara. <laughs>
altmış bir oldu bak.
Akşama gelecek Hacı Baba evde mi? Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Evet şimdi e, hit olan şarkım efendim, biliyorsunuz stüdyo çalışmaları, albüm çalışmaları sürüyor. Kısaca böyle yine çıplak sesimle koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor, seven kalbimi. Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor, seven kalbimi.
Ali nasıl teşekkür ederim.
Son rövanş yapalım, ondan sonra kapatalım birlikte, olur mu?
Tamam.
Heh, tamam canım.
Tamam. Aliya teşekkür ederim.
Evet efendim, e, güzel kızımızla e, rövanşa girdik efendim. Evet, yeniden başladı.
Hadi bakalım. Tıklayın tıklayın.
Vallahi e, klipte bir de şey var, sokak lambası var. Ondan sonra sevgili Asella solistimin vermiş olduğu e, bir e, eser var. Kendi müziği, e, bestesi ona ait efendim. E, yani e, üç, üç, önceden de üç tane okumuştum. Altı single diyelim yani single şeklinde.
Güzel. Durayım. Welcome.
Evet. Evet şu an Bolu'dayım efendim. yediye çıktım. Ee, bakalım efendim bir şapka yok mu Sibel Baysal'a? Aa, vah efendim. Şapka bıyıklı bıyık istiyorum.
Ben de istiyorum. Aslan Kral. Merhaba.
Evet şapka istiyorum.
Aa evet o çok güzel böyle.
Şapka istiyorum ya. Gözlük de olabilir. Altı, altı göz olurum yani. Evet
Aleykümselam Aslan Kral hoş geldin. Hadi arkadaşlar bakın gözlük istiyor.
İnşallah.
Şapka istiyor. Ne ya?
Evet evet heyecanla bekliyoruz solistim demiş. İnşallah.
Benim Aslan Kral seni sormalı.
Evet inşallah efendim.
Bana da gelmez. Bana da gelmiyor.
Evet, Robi'den efendim, Robi'den herhalde bir şapka gelecek. Şu an ar- arka arkaya TikTok'lar yağdırdı efendim. Ankara'nın, e, başkent Ankara'nın yağmurlu havasında, yağmurlu bir günde doğdum anamdan. Gökler ağlıyormuş, ben doğdum diye. Doğarken günahkar olur mu insan? Ömrüme verilen bu ceza niye? Evet efendim, e, şu an otuzdayım yani bir gözlük bir şapka.
Bir tane gül yok mu?
Kimdi o TikTok'u atan bana peş peşe atan? Menkos bir şapka, coin gözlük. Sibel Baysal. Hüsnü Baysal, şapka, gözlük. Okey? What to do? What to do?
Okey.
Evet, evet. Bakalım, bak,
Arkadaşlar niye şapka atmıyorsunuz ya?
bakalım.
Güzel şarkı söylüyor ama vallahi ses mükemmel. Niye atmıyorsunuz?
Atalım da Arap kızı, atalım da vay vay. Senin için on beş sene yatalım vay vay. Demirciler demir döver ocakta. Şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta vay vay.
Altan hoş geldin.
Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için on beş sene yatalım mı vay vay.
Hoş geldin Altan.
Tabii ki kız yakında seslendirme teklifi de gelirse yok demem yani.
Burada Sema diyor ki Sibel ablaya
Okuma oradaki şeyleri canım benim. Benim engelledik sana geliyorlar.
Tamam. Tamam.
Ha, okuma bir tanem, okuma.
Tamam tamam tamam. Anladım.
Onlar kalp kırmaktan başka bir şeye yaramıyorlar. Hiç kalp düzeltelim demiyor.
Öyle mi? Ha tamam.
Ay vallahi şapka geldi efendim.
Tamam.
Bak görüyorsun kalbim ne kadar temiz kız.
Ben de istiyorum.
Robin, teşekkür ediyorum canım benim.
Hadi bakalım.
Bak şapka geldi. Görüyorsunuz değil mi?
Hadi devam devam. Şarkı devam.
Bravo. Bravo efendim, şapkayla ilgili bir şey arıyorum da yani söyleyeyim de elim ayağım titredi. Şapka geldi ya efendim, muteberli oldum. Ay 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 efendim neydi o şapka tam, e, okuyamıyorum ki buradan. Şey ha, Robin Robin Robin'den geldi efendim. Robin'den şapka geldi Sibel Baysal'a. Evet. Kız bana.
Bir de taç atsın böyle. Bir de öpücük atsın size öpücük.
Ha öyle mi? O da mı butbelde? E, öpücük de at bakayım bari. Taç mı olur artık? Gözlük mü? Gözlük şey mi kız? Robin, hadi bir hediye ayarla da beni yüz altı. Ay son otuz saniye. Son otuz saniye.
Evet.
Robin, ancak sen yetişirsin imdadıma. Koptum bu gece. Tutmayın beni. Ölüm korkutmuyor. Seven kalbimi. Evet Robin. Ay yapma Robin ya.
Tebrikler.
Olsun. Yine, yine de çok teşekkür ediyorum kendisine.
Tebrikler.
Ee, yine de şapka dedim.
Tabii
Attı. Helal olsun. Sen de güzel kızım katıldığından dolayı e, sana çok teşekkürlerimi arz ediyorum.
ki. Rica ederim. Ne demek?
Tamam. Beni takip et. Ben de seni takip. Ay, Zafer turu mu başladı?
Takip ettim.
Şuraya mı tıklamam gerekiyor? Yoksa kendiliğinden mi başladı?
Artık takip için mi?
Yok şu an Zafer turu dedi ya iki buçuk dakikadan. Şurada rövanş yazıyor.
Evet.
Oraya mı tıklamam gerekiyor benim?
Evet. Tekrar P K istiyorsan bir daha P K yapıyoruz.
Ha şimdi oldu. Evet bakalım belki güzel kızımız e, Sibel ablasına uğurlu geldi. E, Bront miydi? Bront belki o dediğin şeyi atabilir bana. Neden olmasın ki şapka attı ya bana. Belki olur yani.
Belki bilemem artık.
E,
Bilemem artık. Robin orada kralsa atar.
Evet, evet bence de Robin, e, Robin'den bekliyoruz efendim. E, bir öpücük bekliyoruz dedim efendim. Bir de e, ne bekliyorduk? Şapkayı attım.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ee, Robin'den efendim, o maşallah elli yüz tane e, TikTok arka arkaya geliyor.
Merhaba Ercan.
Arasına da herhalde o şeyi sıkıştıracak gibime geliyor Yonca. Ee, ben de öyle düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Ama elli üç yaptı. elli üç yaptı. Diyor ki yani bu şarkıyı söyleyin. Kuzey hoş geldin.
Ha şey mi, Robin mi diyor?
Evet öyle diyordur. Baksana elli üç yaptı.
Ha şey, korktum bu geceyi mi? E, söyledim ve zaman bitti. E neyse o zaman.
Evet.
Gidişinle her gün isyanlardayım. Kaybettim aklımı, firarlardayım. Sensiz gün olur nasıl geçer? Amanın öylesine okuyorum. Koptum bu gece, tutmayın beni. Robin! Ölüm korkutmuyor seven kalbimi. Efendim bu yılın, bu yılın iki yıldır e, nereden baksanız bu e, şarkıyı hit eden Sibel Baysal oldu. Çok okuyan değerli arkadaşlarım oldu. Onlara da buradan saygılar sunuyorum ama hit eden gerçekten sosyal medyada Sibel Baysal'dır bu Koptum Bu Geceyi. Onun için sevgili e, hayranlarım, izleyicilerim e, kliple birlikte istiyorlar. İnşallah ben de gidip geliyorum zaten. Bakalım efendim. İnşallah efendim.
Ömer
Evet. Bakalım efendim. Azra San hoş geldin canım benim. Canım kardeşim benim. Hoş geldin bir tane. Evet. Şu an elli altıdayım. Bakalım efendim. Robin. Robin kırmadım seni bakalım. Yonca'nın dediği gibi öpücük varmış. Ee, ondan sonra şapkayı attın. Tamam. Ee, thank you. Ee, bakalım. Ee, son iki dakika bende. Son iki dakika. Yürü kervanlarım yürü. Dertlerimi taşımaya. Köle mi geldim dünyaya? Ya unuttum kız vallahi bir- bak görüyor musun? Canlı yayında gerçekten unutuyorum ha şarkıların sözlerini.
unutuluyor evet.
Evet, evet, Kripto
Arkadaşlar
son vallahi bir buçuk dakika, bir buçuk dakika efendim. Ona göre artık ne e, atılıyorsa atılsın yani. Gerçekten, gerçekten, gerçekten de la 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 lay, lay la la lay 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 la la lay.
Ay Melisa kardeşim hoş geldin. Melisa Gezi efendim. Kız bana bak, Robin bana ne attı az önce biliyor musunuz? Şapka attı. Şimdi bakalım ne atacak. Bekliyoruz değil mi Yon- Yonca? Merakla bekliyoruz.
Bekliyoruz. Hadi Robin. Çok beklettin hadi.
Bekletme bak ama sağ bir dakikayı bir dakikadan geriye
Robin, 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 Robin atamaz. Atamaz ki, atamaz ki, Robin atamaz.
bakalım bir e, şey e, neydi? B- Robin miydi? Robin miydi? Ha, Robin'den efendim. Son kırk sekiz saniyeden geriye doğru sayıyoruz efendim. Bakalım. Ay yapmayın ya.
Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki.
Ay yok, görüyorsunuz değil mi? Bak, tam süre bitecek. Hiç vallahi ne kafama bir şey gelecek ne gözüme yumruk gelecek. Ne de gö- gözüme gözlük gelecek.
At
Ne de öpücük gelecek. Bu Evet efendim. Fi- Ay on dokuz sekizden aşağı doğru giriyoruz. Tamam, finish.
bitti.
Bitti.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Kendine çok iyi bakın.
Kendine iyi bak canım benim. Teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Görüşmek üzere.
Rica ederim. Ne demek.
Evet efendim, e, Robin gerçekten çok e, şey e, beklemiştim ya bir tanem ya. Ay dedim ki son ondan aşağı geri dokuz sekiz sayarken dedim bana dedim herhalde gene bir jest yapacak dedim ama e, bilmiyorum neden olmadı ya. Şapkayı giydirdim, bıyığı taktım bana. Yani o kadar e, elli altı mı e, elli, altmış tane yakın TikTok attın. E, ama dedim belki e, bir şey daha şey yapar dedim ama olmadı efendim. Ne yapalım? Kader kısmet diyelim değil mi efendim? Evet efendim, şimdi e, yayınıma son veriyorum. Çünkü yenileyeceğim. Ondan sonra Azra Hanım efendi var. Onu alacağım efendim. Konuk olaraktan. Tamam. Görüşmek üzere efendim. Bu arada Robin'e, siz değerli izleyicilerime de teşekkür, teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Görüşmek üzere.